Komik değiller mi? <laughs> Gerçekten komiksiniz. Leyla'cığım, bu, bu derece mi seviyorsun bunu? E senin ne duyuyor ne görüyor bu yahu? Allah'ım ben ne yaparım? Dibinden ayrılmıyor. Gözlerine bakıyor. Aman! Tüm aşk isteyenlere böyleleri nasip olsun böylesi. Az bak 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 bak. Yok artık canım. Ciddi manada enteresan bu Leyla. <laughs> Kız sen benim oğluma mı aşık oldun? Siz sebeke mi? Oy bu ne yaptın bu ne yaptın? Seni takmıyor gibi. Televizyon izliyorum. Şurada fındık kırayım dedim. Atıştıracak bir şey istedim. Zaman geçecek bir yiyecek. Allah'ım bunları şey yapamadım. Bak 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 bak. Püh. Seni Allah almaya. Ay şansın da hiç umrunda değil Allah'ım. Çok güzel yeşil gözlerin var Leyla. Dokunamam, hemen kaçar. Zaten gözleri dikiyor hemen. Kız ne yapıyorsun oğluma? Aa, kaçıyor resmen. <laughs> Gitme diyor. <laughs> Kız sen rahat bırak oğlumu. Hey, amanım. <laughs> Çok tatlılar. Az bak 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 bak. Komik ya. Enteresan bir şey. Le, resmen Le, bu Leyla da bizimki aha Mecnun değil. Sorun o. Aa, kızdı. Yeter be dedi, yapışık şey dedi. Hey, annem kızlar öyle davranma. Olur mu? Annen seni böyle kaba mı yetiştirdi? Püh! Kovdu kızı. Esniyor kocaman ağzıyla sıpa. Aşağı indi hemen yanına.
<laughs> Koş koş gidiyor, koş. Kız ayağın kaşındı ama çocuk gitti. Vay, Altın. Altın yaşlandın, şöyle bir aşık bulamadın kendine. Bizimki de hiç çıkmıyor olsa yatağından ya. Kulaklar, sadece kulaklar. Emziriyor duruyor. Dışarıya da bakıyor. Anam gucu gucu. Zeytin. Ikındı sıkındı geldi yine şansın yanına. Şansı etti edemedi pataklıyor gene ya. Allah'ım ya. Benim yetiştirdiğim erkekte hiç hayır yok. Bak. Görüyor musunuz? Böyle bir erkek çocuğu yetiştirilir mi? Kızlara böyle saygısızlık. Püh. <laughs> Bebekler ikbik yapıyor. Ne yapıyor? <laughs> Gene gidiyor. Allah'ım aşkının yanına. <laughs> Hiç ayrılma sen oradan sakın. <laughs> Çok kızıyor şans ona. Abo. Pataklıyor. Niye pataklıyorsun lan gıcı? Niye pataklıyorsun gıcı? Ya ya gı gı. Ah ah ah. Nasıl? Ne vurdu anne? Ay kurban olsunlar. Milil milil bakıyor. <laughs> Anne ne yaptı? Sallandık zannettim. <laughs> Tırnağa bak. Yaramaz. Bekliyor Leyla. Yine geldi. Şuradaydı. Hemen geldi. Şimdi patlatır gene onu o. Oldu oldu, koltuğumu da yırtın. Şimdi kızıyor yavaş yavaş. Surata bak. Of diyor ya. Bakayım uyuya mı kalacak? Pataklayacak mı onu? Neyse yordu yani, kız yordu bunu. Atıyor geliyor, atıyor geliyor. Uyuyalım bari gidiyor.